Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler. Gününüz bereketli olsun. Rabbim şu beraberliğimizi kabul etsin. Dünyevi ve uhrevi saadetlere, inşallah dünyevi ve uhrevi musibetlerin defle, define vesile etsin. İnşallah şu Şaban-ı Şerif'in her bir dakikasını, değil mi, üç yüzle çarpıp üç yüz kat hasene yazdırdığı gibi şu derslerimizi, şu beraberliğimizi de inşallah o bereketten nasiplendirsin. Hepimiz hakkında hem kurtuluşa hem de inşallah ciddi bir nedamete, tövbeye, istiğfara ve affa vesile olsun inşallah. Şimdi bazı izleyicilerimiz sormuşlar. Yani bu virüs daha ne kadar devam eder? Ee, nedir bunun devam etmesinin sebebi? Bu devamındaki sebep nedir diye. Biz aslında e, hani bu işin uzmanı değiliz. Dünya Sa- Sağlık Örgütü'nden değiliz. Ondan sonra bu virüsle ilgili bir ilmi çalışmamız yok. Zaten o ilmi çalışmayı yapacak şahıslar da biz değiliz. Fakat şu mevzuyu unutmamak lazım. Her maddi hadisenin arkasında manevi bir sebep var. Yani şimdi mesela diyelim insanın her konuşmasının arkasında konuşan dudaklar gibi görünüyor. Ses tellerinden ses çıkıyor gibi görünüyor ama konuşan ruhtur. Madde değildir. Maddeyi harekete geçiren manadır. Her hareketinin arkasında diyelim mesela bir anne evladını okşarken aslında eliyle ne yapıyor? Evladının başını okşuyor. Bu hareketin arkasında anneyi o harekete sevk eden, tahrik eden ruhtur. Kalbindeki şefkat ve merhamet duygusudur. Veya diyelim bir tokat vurduğunda o bedeni o harekete sevk eden, o elle o tokadı vurduran içerideki ruhun kızgınlığıdır, hiddetidir. Ruhtaki kızgınlık ve hiddet ne yapar? Ha, tokada dönüşür, karşı tarafa tokat olarak ulaşır. Mesela bunu anlatırken diyor ki, yağmuru anlatıyor mesela. Yağmurun her şeyi rahmet. Yağmurun içinde rahmet olmayan bir şey yok. O yüzden diyor ki, ya, rahmet diyor, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti tecessüm etmiş, cisimleşmiş, takattür etmiş, katre katre geliyor, damla damla geliyor diyor. Aslında gelen rahmetmiş. Yani yağmurun içinden Allah'ın rahmetini alsanız o yağmur felakete dönüşür, Allah muhafaza. Demek ki Rabbimiz lütfuyla tecelli edince, mesela anne şefkatiyle tecelli edince eli ne yapıyor? Evladını okşuyor değil mi? Ama kahrıyla tecelli etti mi, değil mi? Kızdı mı, celallendi mi aynı el. Bu sefer basıyor tokadı. Aynı onun gibi. Şimdi Cenab-ı Hak lütfuyla tecelli edince ne yapıyor? Onun lütfu, ikramı, ihsanı tecessüm edip nimet olarak ulaşıyor. İkram olarak, iltifat olarak ulaşıyor. Ama kahrıyla tecelli ettiği zaman da işler değişiveriyor.
Öyleyse şunu anlamak gerekiyor. Bütün maddi hadiselerin arkasında manevi bir sebep var. Yani nasıl depremin tetiğine dokunan biri var. O deprem hadisesinin arkasında değil mi? Aynı bir silahın tetiğine dokunanı arıyoruz. Yoksa silahın nasıl patladığını izah etmek, depremin maddeten nasıl geliştiğini izah etmek olayı bitirmiyor. Bunun tetiğine dokunan kim? Tahrik eden kim? Harekete geçiren kim bu yeryüzünü? Aynı onun gibi. Şimdi bu virüsü de öyle ya, tahrik eden kim? İnsanlığın üzerine salan kim? İnsanların projeleri olabilir. İnsanların değil mi birbirlerine suikastları olabilir. Laboratuvar ortamında üretmiş olabilirler. Ama işin bir tarafı var ki kader neden buna müsaade etti? Cenab-ı Hak neden bu musibeti beşerin başına saldı? Neden birilerini vesile ve sebep olarak kullanıp insanlığı bu büyük imtihana düçar etti? Bunu araştırmak icap ediyor. Bir şeyin sebebi ortadan kalkarsa sonucu da ortadan kalkar. Şimdi öyleyse önce bu musibetin sebebi neydi? Bunu iyi anlamak, iyi idrak etmek gerekiyor. Ha, madem bizim gaflet uykusuna dalmamız, şükürsüzlüğümüz, isyanımız, zalime ve zulme taraftarlığımız, değil mi? Dünyadaki mazlumlara ve masumlara zulmedilişi, bütün bunlar bu musibetin, umumi musibetin sebebi umumun hatasından kaynaklanır. Ha, o yüzden madem biz ne yaptık? Ya biz zulmetmedik ki canım. Biz de değil mi ne yaptık? Zalime taraftar olduk veya veyahut ne yapmadık? Zulme ses çıkarmadık. Değil mi? Şimdi düşünün mesela Doğu Türkistan'da şurada burada zulümler yapıldı. Suriye'de şurada burada zulümler yapıldı. Memleketin her tarafında insan ne yaptı? Düşündü, dedi ki ha dünyanın her yerinde yapılan zulümler nasıl olsa bana dokunmuyor. Öyleyse bana dokunmayan yılan bin yaşasın dedi. Cenab-ı Hak da dedi ki öyle mi? Öyleyse sana dokunan bir yılan göndereyim de bir gör bakalım dedi. Bu sefer yılan bize de dokunmaya başladı. Hemen kendimize geldik. Hemen toparlanıverdik. Hemen yaratılış gayemizi hatırladık. Hemen uyandık. O zaman zaten o virüs vazifesini yapar, bir an evvel terk eder gider. Öyleyse ya ne olacak, ne zaman defolup gidecek bu virüs, virüs başımızdan? Ne zaman sokaklarımıza rahat rahat çıkacağız? Ne zaman dağlara, bayırlara şu baharın güzelliklerini seyretmeye, pikniğe gideceğiz? Ne zaman arkadaş, arkadaşları, akrabaları ziyaret edip de kucaklayacağız diye ha, merak ediyorsan, gerçekten samimane istiyorsan bunları, öyleyse şu virüsün sürecini sen kısaltacaksın.
Yani bir an evvel uyanarak, bir an evvel o virüsün vazifesine yardım ederek sen değil mi hem kendini hem insanlığın uyanmasını sağlayarak, insanlığın uyanmasına vesile olarak inşallah o şükürsüzlüğü yeniden şükürle telafi ederek. Şükür derken sadece yediklerimize, içtiklerimize elhamdülillah demek değil ha. Dün okuduk. Şükür insandan beklenen yegane gayedir. İnsan kainattan beklenen gaye, şükür de insandan beklenen gaye. Namazda, abdestte, hacda, oruçta, zekatta hepsini, hepsi şükür başlığı altındadır. Şükür parantezi içindedir. Tamamı şükürdür. Malın şükrü zekattır, sağlığın, sıhhatin şükrü oruçtur, namazdır, değil mi? Şimdi bütün bu her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği ne, ne kadar latifeler, duygular varsa, aklın şükrü marifetullah'tır, kalbin şükrü muhabbetullah'tır. Hepsini verildiği ve emredildiği yere sarf etmenin adı şükrü örfiymiş. Hamdin şubelerinden olan şükrü örfi diyor. Ha, öyleyse biz demek uyan, uyanırsak, dört elle hakikate sarılırsak, rotayı çevirirsek virüs de vazifesini yapar, bir an evvel başımızdan def olur gider. Ha, demek biz bu noktaya bakacağız. Yoksa değil mi, tıbbi olarak bu virüs ne kadar hızlı yayılıyor, bundan önceki ülkelerde ne kadar hızlı yayıldı, ne kadar zirveyi buldu, zirveden sonra ne kadar dayandı, kaç ay sonra terk etti ülkeyi. Şimdi bütün bunların hesaplamasını yapan insanlar var zaten. Çıkıp televizyonlarda, sosyal medyada, şurada burada bu işin uzmanları var. Onlar konuşuyorlar. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam istişare ehliyle yapılır diye ifade etmiş. Şimdi tıbbi olarak, biyolojik olarak, mekanik olarak, maddi olarak bu işin süreçlerini o işin uzmanlarına danışmak sünnettir. Allah'ın emridir. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Ama biz şuna inanmışız ve bunun da ispatını yapıyoruz. Bütün maddi hadiselerin arkasında manevi sebepler var, manevi kusurlar var, manevi isyanlar var. Öyleyse bir şeyin sebebi ortadan kalkarsa sonucu da ortadan kalkar. Biz bir an evvel şu virüsün sebeplerini ortadan kaldırmaya çalışalım. Değil mi? Şükrün her çeşidini, bütün envaını yapmaya inşallah şu önümüzdeki Ramazan-ı Şerif'i hiç olmazsa, madem evlerimize kapandık, Ramazan boyu otuz günlük bir itikaf süresi gibi televizyondaki şu diziyle bu diziyle, değil mi, şunla bunla Allah muhafaza istiğfar vaktimizi, değil mi, tövbe vaktimizi, mahcubiyet vaktimizi de onlarla zayi edip de bire bin yazdığı Cenab-ı Hakk'ın o kıymetli vakitleri, değil mi, heder etmeye gerek yok Allah aşkına. Şimdiden hesaplarımızı yapacağız, planlarımızı kuracağız. Şeytanın girip de bizi meşgul edeceği beş dakika bile vakit bırakmayacağız şeytana.
Ha, hep dolu olacağız. Meşgul olacağız. Biz kendimizi meşgul etmezsek şeytan bizi meşgul eder. Hani derlerdi ya, boş tüfeği şeytan doldurur. Bel, bilmiyoruz onu. O bir batıl inanç olabilir ama boş adamı şeytanın doldurduğu kesin. Ha, boş adamı hemen ne yapar? Ya biz dolduracağız, beraberce planlar yapacağız, cüz saatleri koyacağız, İnşallah okuma saatleri şu iman hakikatlarından Kur'an'ı anlamaya çalışacağız. Değil mi? İnşallah böyle tesbihler, zikirler, oruçlar, teravihler dolduracağız Ramazan'ımızı. Umumi bir intibaha vesile olacak şu Ramazan. Beklediğimiz Ramazan bu Ramazan'a unutmayın. Beklenen Ramazan bu Ramazan. Bu Ramazan inşallah, çünkü çok kararan gecelerin sabahı yakındır. Bu karanlığın şiddeti sabahın yakın olduğunu gösteriyor. Fütuhata vesile olacak inşallah. Ama biz engel olmaz, biz gayret eder vasıta olursak inşallah. yirmi dördüncü deva. Bu arada herkes hemen paylaşsın. Şöyle bir yarım dakika bekleyelim. Herkes hızlıca paylaşsın. Herkese ulaşsın bu ders. İnşallah ulaşmadık kimse kalmasın. Cenab-ı Hak şu davanın bayraktarlığını, seferberliğini bize nasip etsin inşallah. Hep beraber. Çünkü burada biz spikerlik yapıyoruz, seslendiriyoruz. Önümüzdeki hakikatlardan aldığımız şeyleri anlatıyoruz. Arada anlattıklarımız da onlar. Yoksa bu Risale-i Nur'ların dışında hani herhangi bir şey okumuşluğumuz yok ki onları anlatalım veya herhangi bir malumatımız yok ki onları anlatalım. Buradan duyduklarımızı, bildiklerimizi anlatıyoruz. Buradan da inşallah okuduklarımızı hep beraber paylaşıp, değil mi? İnşallah umumi bir istifadeye vesile olalım inşallah. Virüsün kalkmasına seferberlik ilan edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi dördüncü deva. Ey masum hasta çocuklara ve masumlar, masum çocuklar hükmünde olan ihtiyarlara hizmet eden hasta bakıcılar. Ey masum hasta çocuklara ve masum çocuklar hükmünde olan ihtiyarlara hizmet eden hasta bakıcılar. Hep hastalara hitap ediyordu. Bugün de etrafımızdaki hastalara hizmet etmekle yükümlü, mükellef olan bizlerden bahsediyor. Sizin önünüzde mühim bir ticareti uhreviye var. Şevk ve gayret ile o ticareti kazanınız. Bakın şimdi vazifeyi yapmak ayrı bir şey. Ya ne yapalım, elimize düştü. Bu, bunu da verdi Allah, başımıza çekeceğiz diye usançla, isteksiz o hastaya bakmak, bir de o isteksiz halimizi, usanç halimizi ona hissettirmek onun için çok ağır bir vazife, vaziyettir. Çaresizlikten senin bütün kaprislerine, triplerine, tavırlarına kaplanmak zor, katlanmak zorundadır. O çok kötü bir vaziyettir. Onun yerine kendini koy, bir de öyle düşün. Bir de şöyle düşünmek var. Ya Rab, Ya Rabbi sen bana bunu nimet olarak verdin.
Çünkü öyle diyor. Hadiste var. Diyor ki anne babasının veyahut anne baba hükmünde olan teyze, dayı, hala gibi bütün akrabaların veyahut değil mi birbirine manevi akraba hükmünde olan ehli imanın imdadına koşmaktan bahsediyor. Diyor ki onların ihtiyarlıklarına yetişip de, hastalıklarına, sıkıntılarına yetişip de cenneti kazanamayana yazıklar olsun, burnu yerde sürtünsün diyor ya. Nasıl kazanamaz ya? Bu vaziyette de cenneti kazanamıyorsa yazıklar olsun, yuh olsun diyor. Şimdi ne demektir bu? Öyleyse bizim için cennetin kapılarının sonuna kadar açıldığı bir fırsatta girmemek Allah aşkına akılsızlık değil de nedir ya? Bu bize bir fırsat ya. Bizim için büyük, bizim için büyük bir nimet. Dünyevi ve uhrevi musibetlerden, felaketlerden, cehennemlerden kurtulmak için bir fırsat ya. Masum çocukların hastalıklarını o nazik vücutlara bir idman, bir riyazet ve ileride dünyanın dağdağlarına mukavemet verdirmek için bir şırınga ve bir terbiye-i Rabbaniye gibi çocuğun hayatı dünyeviyesine ait çok hikmetlerle beraber ve hayat-ı ruhiyesine ve tasaffi hayatına medar olacak büyüklerdeki kefareti zunup yerine, hani diyorlar ya büyük adamın günahları var onlar affoluyor da bu masumun neyi var arkadaş, bunun günahı da yok. Bak onun yerine manevi ve ileride veyahut ahirette terakkiyat-ı maneviyesine medar, manen terakki edip yükselmesine medar, şırıngalar nev'indeki hastalıklardan gelen sevap, peder ve validelerinin defteri amaline, bilhassa sırrı şefkatle çocuğun sıhhatini kendi sıhhatine tercih eden validesinin sayfe-i hasenatına girdiği ehli hakikatça sabittir. Bakın çocuğun hastalığı hem çocuğa ileride manevi mertebeler kazandırdığı gibi bir de anne babasına da kefareti zünub olup anne babasının da o çocuğa hizmetleri çok yüksek ve büyük bir ibadet hükmüne geçiyor ya. Allah Allah. Şimdi adeta her yerden Cenab-ı Hak bizi kurtarmak için fırsatlar açıyor, açıyor önümüze. Oradan biraz, oradan biraz derken değil mi? Büyük bir gelir kapısı, büyük bir hasenat kapısı, büyük bir mahsulat kapısı açılmış oluyor. İhtiyarlara bakmak ise, hele bu virüs değil mi? Birinci derecede ihtiyarları tehdit ediyor. O yüzden sakın sakın ha ihtiyarları incitmemek. Yani geçen böyle yine söyledik. Geçen böyle bir mevzu oldu da Birisi böyle diyor, gençler arasında konuşuyoruz. Orada da diyor birimizin babası birimizin de dedesi var, oturuyoruz diyor beraber. Birisi demiş ki ya demiş bu zaten demiş gençlere dokunmuyormuş, gençlere zarar vermiyormuş, ihtiyarları götürüyormuş falan diye böyle. O yüzden telaş etmeye gerek yok diye baktım diyor onlar suratlarını astılar. Ondan sonra böyle boyunlarını büktüler. Demek bizim ölmemiz hani çok önemli değil. Demek bizim gitmemizi istiyorlar bunlar. Demek bizim ölmemiz bunların nazarında çok da önemli değil diye böyle diyor. Onların o burulduklarını, kırıldıklarını, boyunlarını büktüklerini gördüm diyor ya. Şimdi ne demek bu biliyor musunuz? Sen Cenab-ı Hakk'ın sana emaneti olan, öyle öyle. Küçükken sen ona Allah'ın emanetiydin. Şimdi o sana Allah'ın emaneti. Sen Cenab-ı Hakk'ın emanetinin boynunu büktürürsen Allah senin boynunu büktürmez mi? Sen onun kalbini burkarsan Allah senin kalbini burkmaz mı ya? Öyleyse sen Rabbini ne kadar razı etmek istiyorsan ananı babanı o kadar razı et. Çünkü değil mi Cenab-ı Hak kendi rızasını onların rızasına tabi kılmış ya. Beni razı etmek istiyorsan onlara hizmet et diyor. Cennet anaların ayakları altında diyor. Ha, buradan başka girişi yok diyor. Mecbur buradan gireceksin. Ayağının altını öpecek kadar ona hürmet etmiyorsan kusura bakma, kokusunu dahi alamazsın diyor sana. Ha, öyleyse bak ne yapmış? Nasıl bir güzellik değil mi ya? Öyleyse şimdi düşün mesela adam şimdi gençken başlıyor ya ihtiyarlanınca eli ayağa düşersem şöyle olursa çoluk çocuk bakmazsa falan falan. Niye hep bu telaşlar var? Çünkü İslami bir terbiyeyi evlatlarımıza vermemişiz. Dolayısıyla o da İslami terbiye almamış bir evlat olarak ne yapıyor? Ya diyor ihtiyar senin yüzünden ben hayatımı mahvedeceğim. Ömrüm sana bakmakla mı geçecek diye ne yapıyor bu sefer Allah muhafaza? Tek dünyalık düşündüğü için, sadece dünyevi hayattan ibaret düşündüğü için Allah muhafaza ihtiyarlığında sana gerekli hürmeti ve hizmeti yapmayabiliyor. Niye? Çünkü sen ne yaptın? Rüzgar ektin, fırtına biçiyorsun. Değil mi? İslamiyet ekseydin, iman ekseydin, değil mi? Birinci derecede deseydin ki ya bunun dünyevi istikbalinden daha çok uhrevi istikbali, maddi hayatından daha çok manevi hayatı önemli deyip de iman hakikatlarını ona verseydin, o da iman terbiyesini almış bir evlat olarak seni değil mi cennete girmek için bir giriş kapısı olarak, değil mi? Affedilmek için bir vesile olarak görecek, senin etrafında pervane gibi dönecekti. Sana senin küçüklüğünde ona yaptığın hürmet ve hizmeti sana ihtiyarlığında iade edecekti.
Demek bu nokta çok önemli. Sakın sakın onların kalbini burkmayalım çünkü onlara olan muamelemiz doğrudan doğruya Allah'a olan muamelemizdir. Çünkü birisinin bizim yanımızdaki emanetine tekmeyi vursak aynı, değil mi, emanet sahibine tekme vurmuş gibi olur. O emaneti hor kullansak, değil mi, emanet sahibine değer vermediğimizi gösterir. Allah muhafaza. Doğrudan doğruya imanla alakalı, Allah'a olan sevgimizle, muhabbetimizle alakalı bir durum söz konusu. İhtiyarlara bakmak ise hem azim sevap almakla beraber o ihtiyarların ve bilhassa peder ve valide ise dualarını almak ve kalplerini hoşnut etmek ve vefakârane hizmet etmek, hem bu dünyadaki saadete hem ahiretin saadetine medar olduğu rivayat-ı sahihe ile ve çok vukuat-ı tarihiye ile sabittir. İhtiyar peder ve validesine tam itaat eden bahtiyar bir velet, evladından aynı vaziyeti gördüğü gibi bedbaht bir velet eğer ebeveynini, anne babasını rencide etse, azab-ı uhreviden başka dünyada çok felaketlerle cezasını gördüğü çok vukuatla sabittir. Evet, ihtiyarlara, masumlara, yalnız akrabasına bakmak değil, belki ehli iman, madem sırrı imanla uhuvveti hakikiye var, onlara rast gelse, muhterem hasta ihtiyar ona muhtaç olsa, ruhu canla ona hizmet etmek İslamiyet'in muktezasıdır. Müslümanlığımızın gereğiymiş ya. Rabbim inşallah şu manayı anlamayı, idrak etmeyi nasip etsin. Bu arada şimdi biraz önce de konuştuk. Hep beraber planlayacağız, hep beraber hesaplayacağız. Şeytana vakit ve fırsat bırakmayacağız. Ramazan-ı Şerif'te madem Cenab-ı Hak mecburi olarak dünyevi işlerden ellerimizi çekti, biz de bu kalan vaktimizi, değil mi? Ya Allah aşkına haber seyrederek hiçbir şey değişmez. Sadece evhamınızı körükler, hastalığınızı şiddetlendirir, onu da söyleyeyim. Niye? Çünkü bakın şu andaki araştırmalar bunu ortaya koymuş. İnsanda endişe ve kaygı arttıkça savunma mekanizması çöküyor, bağışıklık sistemi zayıflıyor. Dolayısıyla virüsler, mikroplar bu vücutta hemen mekan tutabiliyor. O yüzden bizim, değil mi, kaygılarımızı kaldıracak, endişelerimizi izale edecek, iman kuvvetiyle inşallah hadiselere karşı dayanma gücümüzü artıracak şu iman hakikatlarıyla, Kur'an okumakla, inşallah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmekle günümüzü tam manasıyla doldurursak hayatımızda böyle bir fırsat bir daha ele geçmeyebilir ya.
Öyle ya şimdi zaruri işler hepimiz için mecburi yani bu. Ama böyle bir fırsat madem ele geçti, öyleyse şu Ramazan hayatımızın inşallah en güzel Ramazanı olsun. Dolu dolu bir Ramazan yaşadık diye ömrümüz boyunca bu Ramazan'ı hatırladıkça hep virüsü hatırlayıp da moralimizi bozmak değil de ya şu virüs nelere vesile oldu, ben belki de ömür boyu böyle bir Ramazan geçiremeyecektim diye bu Ramazan bizim inşallah ahirette kurtuluş senedimiz olsun, kurtuluş beratımız olsun inşallah. Şimdi biz de hatim için cüz dağıtıyoruz. Herkes bir cüz okuyarak büyük bir hatme ortak oluyor. Günlük bir hatim, herkes günlük bir hatim indirmiş oluyor. otuz kişi bir hatim, otuz kişi bir hatim. Böylelikle biz bir hatim listeleri yaptık. Kardeşlerimiz yapmış. İnşallah bu hatme ortak olmak isteyen, her gün bir cüz, iki cüz, kaç cüz okumak istiyorsa bize inşallah WhatsApp'tan mesaj yazsın. WhatsApp numaramızı söylüyorum, mesaj numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yirmi altı seksen dört seksen üç, sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yirmi altı seksen dört seksen üç numaralı telefona mesaj yazarak ben de cüz almak istiyorum diye yazarsanız size hemen otuz günlük cüz listesini atacağız. İnşallah dua edin, bir hafızla görüşüyoruz. Bir hafızımız da gelecek Ramazan'da. Buradan mukabele e, inşallah okuyacağız. Her gün hep beraber canlı yayında mukabeleye iştirak edeceğiz. Onu da ayarlamaya çalışıyoruz. Fakat ikindiden sonra mı uygun olur, öğleden sonra mı uygun olur? Bununla alakalı sizin e, oylamanıza ihtiyacımız var. Daha çok kime, ne zaman daha çok uygundur? Acaba hangisinde daha yayınlasak daha çok izlenir? Bununla ilgili de mesajlara öğleden sonra veya ikindiden sonra yazabilirsiniz. Hangisi daha çok tercih edilirse o saate mukabeleyi koyup hep beraber inşallah Kur'anlarımızı açıp Kur'an'dan istifade edeceğiz. Allah razı olsun. Mesajlarınızı bekliyoruz. El Fatiha.